Bilim ilerledikçe bu tesadüf deme lüksümüz elimizden alınıyor. Eskiden doğada güçlü olan hayatta kalır, herkes herkesle savaşır sanıyorduk. Ama şimdi Wood Wide Web'i keşfettik. Yani doğanın internetini. Ormanlara bakın. İğne yapraklı ağaçlar asitli topraklarda yetişir ve bazı mineralleri topraktan tek başına alamazlar. Ölmeleri gerekir. Ama tam o sırada o ağacın köklerine bir mantar türü yerleşir. Mantar, ağacın alamadığı minerali topraktan süzer ve ağaca hediye eder. Ağaç da buna karşılık fotosentez yapıp ürettiği şekerin bir kısmını mantara hediye eder. Aralarında bir ticaret, bir dostluk, bir vefa başlar. Mantarların gözü yok, ağaçların beyni yok. Ağaç, mantarın minerale ihtiyacı olduğunu nereden biliyor? Mantar, ağacın şekere ihtiyacı olduğunu nereden biliyor? Birbirini hiç görmeyen, birbirini hiç tanımayan bu türler sanki tek bir vücudun azalarıymış gibi birbirinin yardımına koşuyor. Arıya bakın.